Neyi soracaksın oğlum? Ekonomi çok iyi. Bak gerçekten ekonomi artık ne yapacağımızı şaşırdık. Ne yiyeceğimizi şaşırdık. Acaba ne yesek? Düşünüyoruz bak hangi markete gitsek de ne alsak acaba hangisi daha ucuz diye.
Alabiliyor muyuz abla?
Onu geçtik artık.
Niye alamıyoruz?
Çok aldığımız için. Devlet.
Herkeste para var diyorlar.
Kimde para varmış ya?
Herkeste var.
Demek ki olanda var.
Para olmasa bu kadar insan gezer mi abla?
Ne yapayım, boş geziyorum daha görmüyor musun? Bu emekli.
5000 lira ikramiyeyi nasıl değerlendiriyoruz?
Dalga geçerek.
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyoruz?
Hiç mükemmel değil. Gayet rezalet bir ekonomi var.
Neden kötü abla?
Ben sevmiyorum.
İdare eder kardeş.
Kötü diyenler var.
Olabilir.
Abi ekonomiyi nasıl değerlendiriyoruz?
Hiç değerlendirmiyorum.
Nasıl değerlendiriyoruz abla?
Berbat.
Gençler ekonomiyi nasıl değerlendiriyoruz?
Beter. Ekonomi kendi ekonomi olmuş. Bana sarımsak götürürüm.
Yüce Mevlam'a emanet, bilmiyorum.
Allah'a emanet gidiyor. Nasıl değerlendiriyoruz?
Kötü. Geçen gün de karşılaşmıştık. İyi değil ama ne yapalım? Yapacak bir şey de yok.
Yapacak bir şey yok mu abi?
Yok ya, ne yapalım? Dönüyor öyle. Sadece biz.
Doğru politikalar uygulanıyor mu ekonomide?
Bilemem. Sen ne görüyorsun, ben ne görüyorum.
Sen nasıl görüyorsun?
Ben iyi görmüyorum.
Neden kötü abi?
Dünya öyle. Sadece Türkiye'deki.
Ama dünyada %5, burada %70.
Ne yapalım?
Niye bizde %5?
Yapacak bir şey de yok.
Dünya niye %5 etkileniyor abi?
Bilemem onu.
Ya da biz niye fazla etkileniyoruz?
Bir şey diyemem ona.
Düzelir mi?
İnşallah düzelir.
Erdoğan dedi 31 Mart'ta verin oyları düzelteyim.
Vereceğiz ona.
Peki.
İyi.
İyi değil.
Neler iyi değil abi?
Görünen köy kılavuzu istemiyorum. Ne söyleyeyim ki?
Yorum yapmayalım. Berbat.
Tayyip Baba sağ olsun. Seviyorum tabii ya. Allah başımızdan eksik etmesin.
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyoruz? Fikrinizi merak ediyorum. Vatandaşın ekonomisi nasıl?
Ben de sana aynı soruyu sorsam sen memnun musun hayatından?
Ben değilim ekonomiden.
Ben memnunum.
Nelerden memnunuz?
Şükür, iktisat, her şeyde şükür edersek geçici diye düşünüyorum.
İyi mi diyorsunuz? Ne zaman geçer abla bu işler?
Onu Allah bilir. Biz sabredeceğiz, tevekkül edeceğiz.
Peki neye şükredeceğiz Allah?
Yani çok geniş anlatım.
Birilerinin kötü yönetimi mi sizce şükredeceğimiz şey yoksa?
Siyasete giriyorsun şimdi sen.
Siyaset.
Her dönemde sıkıntılar olur. Her zaman oluyor. Ama biz yani ben İslami açıdan değerlendiriyorum. Diyorum ya her zaman şükür ve iktisat varken de yokken de. O zaman evet.
İslam açıdan değerlendirelim. Şu an uygulanan faiz politikasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şimdi sonuçta bu konuya girersek bir global olarak düşüneceksin. Dünyadayız. Yani bir uyum sağlamak durumundayız. Tek başımıza en basiti şu anki olaylar. Ya bunlar seni beni aşar yavrum.
Peki şükredeceğiz, düzelecek mi diyorsun?
Şükredeceğiz, düzeleceğiz diyorum.
Peki şükretmeyenlerin ekonomisi iyi olmuyor mu?
Boş ver. Oluyor, daha çok olur. Çünkü Cenab-ı Allah var.
O zaman şükürle bir alakası yok mu?
Cenab-ı Allah bu dünyada onlara veriyor. Ahirette bize verecek. Ben demiyorum. Cenab-ı Allah diyor.
Niye? Yani Allah Müslümanların şükreden ekonomisi kötü mü olur diyor.
Ya bu imtihan dünyası yavrum, varlık demek yani bugün birçok zenginler hayatından memnun değil. İlla parayla olmuyor ki her şey.
O zaman siyasilerin hiçbir etkisi yok mu ekonomi üstünde?
Var. Yönetimlerin tabii ki etkisi var ama onlar tek başına hareket edemiyorlar ki.
O zaman bugünkü ekonominin kötü olması.
Onlar tek başına hareket etmiyorlar diyorum.
Kimle hareket ediyorlar?
Ya dünya global ticaret, dünya ticarete biz bu girmişiz bu sarmalın içine yani ezelinden. Artık dünya bir olmuş.
Peki doğru politikalar uygulansa, ekonomimiz iyi olsa da iyi olduğu için şükretsek daha iyi olmaz mı?
İnşallah onlar da olacak ama olmaz. Her zaman her şey iyi gitmez. Sen kendi hayatına bak. Her zaman her şey güzel mi? Doğru mu? Değil. İşte Yani insan küçük kainat. Dünya, ülkeler, insan hayatı hepsi aynı. Yani iniş çıkış. Anladın mı? İniş çıkış. İlla ekonomiyle değerlendirme, psikolojik olarak da değerlendirme.
İnsan küçük kainat dediniz. İnsan üstünden verelim. Mesela hepimiz kendi hayatımızda yaptığımız hataların bedelini öderiz. Ya onlardan ders çıkarır, doğru şeyler yapmaya çalışırız. Ekonomi yönetimi de tam olarak böyle olmalı.
Olmalı ama bak diyorsun ki kim yönetiyor?
Niye olmuyor?
İnsan yönetiyor ve seçiliyorlar. Yani insan burada şu an padişahlık, krallık yok. Seçilmişiz. Bizim de kendi hatalarımız var. Nasıl yaşarsak öyle yönetiliyoruz.
Peki Erdoğan dedi 31 Mart'ta oylarınızı AK Parti'ye verin, düzelteceğiz ekonomiyi dedi. İnanıyor musunuz, güveniyor musunuz?
Şöyle, ben Allah'tan başka kimseye güvenmem. Yani o da tek başına değil, yanında yardımcıları var. Artı bağlı diyorum ya, dünya bir ekonomik şey. Ne yapsın, o da siyasetçi ama ben elinden geldiğini yaptığına inanıyorum.
Ekonomi süper şu anda.
Neler iyi abi ekonomide?
Ekonomiyi benim nasıl değerlendirmem şey değil. Herkes görüyor nasıl olduğunu.
İyi diyorlar abi.
Kim diyor abi onu?
Bazı vatandaşlar.
Abi onu iyi, yani iyi diyenlerin gözleri kör. Burada tanıdık gözlükçü falan var, götürelim görsünler yani. Ne kötü değil ki. Yani kötü olmayan ne var? Her şey kötü kardeşim. Daha da kötüye gidiyor. Ben iyi görmüyorum. Biz arkadaşla beraber serbest meslekte çalışıyoruz. Biz 8 aydan beri işsiziz, çalışmıyoruz. Hani ekonomi böyle kimse iyi falan demesin.
Abi Erdoğan dedi ki 31 Mart'ta oylarınızı AK Parti'ye verin, düzelteceğim söz dedi.
Düzeltti abi. Allah razı olsun.
Değil mi?
Bak düzelmiş halimiz bu. Teşekkür ederim.
Çok güzel düzeltiyor bizi ya. Kötülemiyorum. Gerçekleri söylüyorum ben.
Kötü diyorsunuz.
Tabii kötü ya.
Ama iyi diyorlar abi. Kötü olsa gezer mi?
İyi diyenler nemalanan insanlar iyi diyor. Yoksa nesi yani her gün zam olur mu bir şeye ya?
Niye geliyor abi bu kadar zam?
Beceriksizlikten de.
Erdoğan düzelteceğim diyor.
Zaten düzeltti bize. Düzelteceği kadar. Dümdüz gidiyor zaten. <laughs> Yani bundan başka daha nasıl düzeltecek? Hep herkes aç kardeşim. Boş ver o söyleyenlere. Ha, gençlerin hepsi burada. Çalışanı sor bak çalışıyorlar mı? Aç geziyor çocuklar. Tütüne düştüler.
Ekonomi düzgün diyorsun. Şimdi bizim yaşımız geçmiş. Bak burada kaç tane genç var. Sor bakayım her birinin cebinde kaç para var.
Ben sana cevap vereyim. Kaç para var biliyor musun cebimde?
Ne kadar var cebinde?
200 lira var.
200 lirayla ne yapacaksın mesela?
200 liraya ne yapacağım şimdi git.
Girecek, yarım ekmek döner yiyecek, çıkacak.
Manitasını alacak geziyor.
Hayır hayır, 200 lira yarım ekmek arası döner yiyecek. Dönerci burada 200 lira yarım ekmek arası döner, bir tane kola. Başka bir şey yok. Ondan sonra hayat bitti. Ekonomi düzgün. Nerede düzgün? Ben göremiyorum.
Abi ekonomi nasıl bu hale geldi? Aslında onu soruyorum.
Ya beceriksizlikten de nasıl?
Kardeşim yani yönetim.
Dış güçler diyorlar.
Ya biz artık 60 yaşın üstüne gelmişiz. Yani bundan önceki hükümetleri de biliyoruz. Ha yaptığı şeyler yok mu? Var tabii ki var. Ama ben beğenmiyorum abi.
Yok abi hiçbir şey yok.
Ben beğenmiyorum.
Yaptığı hiçbir şey yok.
Yol, köprü, hastane diyorlar abi.
Yok abi hiçbir şey yok. Ben göz ameliyatı olacağım. Yıllardır hala randevu alamadım. Nesi iyi kardeşim bunun?
Ya ekonomi şu an yani marketler başını aldı gidiyor. Sadece marketlerde değil. Bu bütün sektör zaten şu an çok kötü durumda. Ya ben tekstilciyim. 90'dan beri bu işi yapıyorum. Hakkımı alamıyorum yani. Ama şimdi bugün gitseniz her yerde bakıyorsun laylon faturayla dönen bir ülke var şu an günümüzde.
Sosyal medyalar görüyorsun. Bütün mecralar zaten bu sosyal medyalardan zaten üzerinden hep nemalanmayan insanlar var. Nemalanan insanlar var. Ya durum iyice kötüye gidiyor. Allah sonumuzu iyi etsin.
Peki niye kötüye gidiyor abi durum? <coughs> Niye bu kadar çığırından çıktı işte?
Ya birincisi mesela dış güçle bağlı olan bir ülkedeyiz şu an. Şu an bugün günümüzde kullanmış olduğumuz bir cep telefonun bile yazılımı yurt dışına bağlı. Yani şu an istese yurt dışında bütün telefonlar çöp haline gelebilir yani isteseler. Yani bu da Türkiye için en büyük kaos olur. Yani savaştan daha kötü şu an silah var ülkemizde. Gördün mü?
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyoruz?
Nasıl değerlendirelim sence?
Nasıl değerlendiriyoruz abi?
Bir değeri bile yok ekonominin yani.
<laughs> Niye yok abi?
<laughs> Hiçbir değeri kalmadı ki o yüzden.
Nasıl gitti abi ekonominin, paranın değeri?
Kötü ne yani? Değer mi kaldı?
Neden kalmadı?
2 sene önce 700 lira haftalık alıyordum. 7 taneydi. Şimdi 7000 lira haftalık alıyorum. Hiçbir işe yaramıyor. 700 liraya aldıklarımın hiçbirini alamıyorum.
Paranın değeri mi eridi?
Sence?
Neden eridi abi onu soruyorum.
Ne, hükümetin?
Sorumlusu kim?
Hükümet kim bu? <laughs> Ben değilim herhalde.
Erdoğan dedi ki ama 31 Mart'ta düzelteceğim söz dedi abi.
23 sene oldu be.
Söz verdi bu sefer.
Söz öyle vermekle olmuyor. <laughs> Tutmakla oluyor.
Peki teşekkür ederim.